Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Özdebir'in Şubat ayı T Y T dört denemesini çözeceğiz. yirmi bir yirmi dört numaralı kod sınav kodumuzdur. Başarılar diliyorum. otuz birinci örnek, şekildeki A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki resim A D boyunca kesilip iki parça ayrılmıştır. Bu iki parça A B ve D C kenarlarından şekildeki birleştirilmiş ve bir dörtgen oluşturulmuştur. Son durumda bu dörtgenin B ve D köşelerini birleştiği köşedeki alfa açısı kaç derecedir? Öncelikle elimde zaten bir ikizkenar üçgen var. Bundan dolayı B köşesindeki açı ile C köşesindeki açı eşit olmak zorunda. iki kesiyorum. Kestikten sonra A B kenarı ile D C kenarını çakıştırıyorum. A B kenarının D C kenarı çakışması demek arkadaşlar bu iki kenarın tam örtüşeceğinden dolayı eşit olması anlamına gelir. Bundan dolayı bu soru ikinci bir ikizkenar üçgen içerir. Yani A C kenarıyla kesinlikle D C kenarı eşit olmak zorundadır. Bu bana yeni bir ikizkenar üçgen kazandırdığı için elimdeki mevcut bilgilerle bu ikizkenar üçgeni kullanmaya çalışacağım. Bu da iki iç bir dış açı diyerek A ile otuz altıyı toplayarak D köşesini A artı otuz altı alırım ve ikizkenardan dolayı A köşesini A artı otuz altı alırım. Ve üçgen iç açılar toplamından üç A artı otuz altı otuz altı yetmiş iki eşittir yüz seksen yazabilirim. Bu durumda üç A'nın yüz sekiz ve A'nın otuz altı olduğunu söyleyebiliyorum. İkinci parçaya geçiyorum. Alfaya arayışım. Alfa iki tane parçadan oluşuyor. Bu parçalardan biri bana verilmiş olan A D C dediğimiz yukarıdaki ikizkenar üçgenden gelir ki biz D köşesini A artı otuz altı ve A'yı da otuz altı bulduğumuz için toplarsam yetmiş iki geldiğini. Bu ikinci parçamızın ise şuradaki parça, şurada B köşesinin buraya geldiğini söyledim. A geldiğini, yani otuz altı olduğunu söyleyebiliyorum. Sonuç alfa yetmiş iki ile otuz altının toplamından oluşan bir açıdır. Bundan dolayı bu sorunun cevabı yüz sekizdir der. Cevap C şıkkı işaretler geçerim. otuz ikinci örneğimiz marangoz Tahsin Usta eş iki dikdörtgen biçimindeki suntanın birinin köşelerinden şekildeki gibi iki parça kesip atıyor. Elde ettiği bu üçgen parça ile diğer suntayı şekildeki gibi birleştirerek beşgen bir parça oluşturuyor. Tahsin oluşturduğu bu beşgen parçanın alanı sıfır virgül kırk sekiz metrekare olduğuna göre başlangıçtaki dikdörtgen parçalardan birinin alanı kaç metrekaredir? Tahsin Usta'nın kesme tarzına dikkat ederseniz şu şekildeki gibi arkadaşım bir doğru boyunca kesmiş. Bizler de paralel kenardan alışkınız ki taradığımız bu alan daima tüm alanın yarısına eşittir. Yani ben size buradaki alana A dediğimde siz Demek ki tahtanın alanı iki olarak alabiliyorsunuz. İşte ben bu iki parçayı birleştirdim. Birine A dedim, birine iki A dedim ve toplamda üç A'lık bir parça. Bu da sıfır virgül kırk sekiz metrekare demekmiş. üç A sıfır virgül kırk sekiz ise o zaman bir A sıfır virgül on altıdır. Bana sorulan dikdörtgen tahtalardan birinin alanıdır. Yani iki A'yı aradığımıza göre sıfır virgül otuz ikidir. Cevabımız E şıkkıdır deriz. Şimdiki sorumuz otuz üç. Beyaz renkli beş adet eş birim küpten dört tanesi aşağıdaki gibi yüzeylerden birleştirilmiş ve üstlerine beşinci küp konulmuştur. Bu eş birim küpten oluşan bu cisim tabanı hariç mavi sprey ile boyanmıştır. Boya kuruduktan sonra küpler birbirinden ayrılmıştır. Buna göre beş küpün beyaz bölgelerin alanı toplamı kaç birim karedir? Öncelikle elimde beş tane küp var ve her küpün altı yüzey olduğundan dolayı beş çarpı altı eşittir otuz tane yüzey var. Sonra ben bunları birleştirerek üstteki şekli elde ettim ve arkadaşlar boyadım. Sadece dış yüzeyleri boyadığımızdan dolayı çakışık olan yüzeyler boyanmayacağından bir, üstteki küpten beş yüzey boyanacaktır. O zaman boyalı alan diyelim. beş tane kare artı alttaki birleştirilmiş dört tane küpünde dış yüzeyleri bir, iki, üç, dört, dörte diğer çevreden sekiz artı üst tarafta boyuyoruz. Üst tarafta görünen bir, iki, üç, dört tane yüzey var. Artı dört. Ancak eksi dedim. Eksi dememin sebebi üstteki küpün tabanı karedir ve üst yüzeyden yapıştığından dolayı bir kare kadar alan boyanmamış olacaktır. Dolayısıyla bu biri çıkartmayı unutmayacağım. Sonuç topladığım beş, sekiz daha on üç, dört daha on yedi, bir çıkarsam on altı yüzeyi boyalıdır. Bana beyaz bölgelerin yani boyanmamış yüzey sayısını sormuş. Beyaz bölgeler toplam otuz yüzeyim vardı. on altısını boyadığıma göre on dört tanedir der. Cevabı B şıkkı işaretlerim. otuz dördüncü örnek A B C'de bir paralel kenar A B üçgen, B E açıortay, D F, F K ve K C eşit uzunlukta. Buna göre çevre A B kaç santimetredir? Öncelikle paralel kenar karşılıklı kenarları paralel eşit olan bir geometrik şekil olduğundan ben B C'yi beş alabilirim. iki. Paralel kenarda açıortay kullanmak demek Z iç ters açıdan dolayı açıortay varsa ikizkenar vardır diye cümle kurduğumuz için burada ikizkenar üçgen gelecektir. Yani buralar bizim için beştir. Eşit olduğundan dolayı beş beş gelir ve tabanı on beş bulmuş olursunuz. Bu bir. İkinci kısım arkadaşlar. Ben bu soruda temel benzerlik geldiğini söyleyeceğim. beş ile on beş arasında üç kat benzerlik var. Bunun için yan kenarları bulabilirim. Ancak ikinci bir aşamadan geçmem gerekir. Bu D köşesinden gelen beş beşler yine ikizkenar üçgen oluşturduğu için ben burayı beta ve burayı beta olarak okuyorum.
Ve iç ters açı kullanarak şuradaki açının da beta oluşturduğun açıortay varsa ikizkenar üçgen vardır dediğimizden dolayı burada beta beta şeklinde bir açıortaya geldiğini söyleyebiliyorum. Ve derim ki iki açıortay paralel kenarda dik kesişir. E açısı doksan derece olacaktır. Bu beni üç, dört, beş üçgenine kazandırtacak. İşte burası dörttür dedikten sonra ne demiştim? Benzerlik vardır. Bu benzerliğime göre beş büyüdü, on beş oldu, eşittir. dört büyüdü, A E oldu. dört büyüdü, A E oldu. Bu durumda cevabımız A E on iki. Ben A E'yi on iki bulunca üçgenim dik üçgen olup dokuz, on iki, on beş üçgenini fark ettim. Dolayısıyla E B'yi de dokuz olarak almış oluruz. Bana A B'nin çevresi ki bu artık benim için dokuz, on iki, on beş üçgenin çevresi demektir. Topladığım zaman dokuz, on iki, yirmi bir, on beş ekledim. otuz altı buldum. Cevap E şıkkında bulunur dedim. otuz beşinci örnek. Tatil hasreti çeken Selim, uzun kenarı on iki birim olan dikdörtgen biçimindeki eski tatil fotoğrafının iki tarafından kestiği parçaları şekildeki birleştirdiğinde eşkenar üçgen biçimde bir fotoğraf elde ediyor. Buna göre bu fotoğrafın kesilmeden önceki kısa kenarın uzunluğu kaç birimdir? Son durumda bir eşkenar üçgen elde ettiğini söyledik. Açılarımız altmışar derecedir ve kenarlarımız birbirine eşittir. Bu durumda dikdörtgenin kenarı on iki iken her tarafı on iki olarak yazabilirim. Şekil iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısım arkadaşım eşkenar üçgen. İkinci kısım ise bu şeklimizin bir dikdörtgenden elde edildi. O zaman ben şu sınırımızı işaretliyorum arkadaşlar. Bu sınırımızın üzerine ben ne ekledim? İki tane dik üçgen ekledim. Bu dik üçgenlerin bir parçası buradan geldi. Diğer parçası da buradan geldiğini söyleyebiliyoruz. İşte bu gelen parçalarda yükseklik x, x olup ben ortaktan dolayı burayı x olarak aldığımı söyleyebiliyorum. Ve açılarım tekrar edelim. Eşkenar üçgen olduğundan altmışar derecedir. Yani benim şekil üzerinde de bu arkadaşlarımız altmış altmış olup biz altmış derecenin karşısındaki parçamızın x olduğunu bildiğimizi söylüyoruz. Dolayısıyla altmışın karşısına x geldiğini söyleyeceğiz. Sonuç hocam, x'i nasıl bulacağız? Ben burada bulacağım x'i uzattığımda aslında şu uzattığımız parça dikdörtgenin bir kenarına karşılık geleceğinden dolayı yine x kadar uzatmış olurum. O zaman ben eşkenar üçgenin yüksekliğini bularak istediğim sonuca ulaşabileceğimi söylerim. Sonuç otuz altmış doksan dedik. doksanın karşısı on iki iken otuzun karşısına altı, altmışın karşısına altı kök üç yazabildiğimiz için iki x eşittir altı kök üçten bu sorunun cevabının üç kök üç olduğu söylenir. Cevap A şıkkıdır denilir. otuz altıncı örnek A B C bir üçgen, A H açıortay, B H H C eşittir. Buna göre A H ile B C diktir, A B ile A C diktir ve A B kenarı A C kenarının eşittir ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Bu şekilde temelde şunu görürüm arkadaşlar. Açıortayın kenarortay olduğunu. Israrla biz şunu vurgulamaya çalışıyoruz. Bir üçgende açıortay kenarortay olursa Dik olur. Çünkü bu ikizkenar üçgendir. Yükseklik bu ikizkenar üçgenin simetri eksenidir. Şekli iki eşit parçaya böler. Bu ifadeye göre birinci maddem A H B C diktir. Doğru mudur? A H B C diktir. Evet, yükseklik ikizkenar üçgende tabana dik olmak zorundadır. Doğrudur. İkinci maddem A B'nin A C dik olduğunu söylemiş. Her zaman doğru olmasına gerek yoktur. Çünkü her üçgen dik ikizkenar dik üçgen olmak zorunda değil. Bundan dolayı A köşesinin dik olma şartı yoktur. Bu ifadem benim için arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Üçüncü maddem A B ile A C eşittir. E onu başta söyledimse ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. bir ile üçüncü maddemiz bundan dolayı doğrudur. Cevap D şıkkıdır. otuz yedinci örneğimiz. Eşkenar üçgen biçimindeki iki eş kağıttan birincisi dört eş parçaya bölünmüş ve şekil birdeki gibi üç tanesi maviye boyanmış. İkincisi ise on altı eş parçaya bölünmüş ve şekildeki gibi altı tanesi kırmızıya boyanmıştır. Bu iki kağıt kenarları tam çakışacak şekilde üste konulduğunda kırmızı üçgenlerden kaç tanesi mavi üçgenlerle çakışır? Biz bunları üste koyduğumuzu düşünürsek arkadaşlar şekildeki gibi görünecektir. Mavi ile kırmızının çakışma sayısını sormuş. Ben bir, iki, üç tane kırmızı üçgenimizin mavi ile çakıştığını şekil üzerinde görmekteyim derim ve cevabı üç olarak işaretlerim arkadaşlar. otuz sekizinci örneğimiz bir çizim sorusu. A B C bir dik üçgen. A B ile B C diktir. D eleman A C ve E eleman B C veriliyor. D E'nin B C dik olduğunu, D C'nin A'dan iki kat olduğunu ve D'nin sekiz santimetre olduğunu biliyoruz. Yukarıda verilere göre A B kaç santimetredir? A B kenarının B C kenarına dik olduğunu biliyoruz. doksan derece. D C A D'nin iki katı olacak ancak biz burada arkadaşlar D noktasını A C'nin üzerine alacak. A D'ye K dersem D C iki K alacakmışım. O zaman şöyle bir D noktası seçtim. K'ya iki K diyecekmişiz. Sonra bir E noktası aldık B C üzerinde. Ancak burada D E ile B C'nin dik olduğunu söylüyorum. Bu şu demek, D noktasından bir dikme çizersek burayı biz E noktası olarak almamız gerekiyor. Bu diklik de tamamdır. Bana A B kaç santimetre diye bir soru sormuş. X arıyoruz. D E'nin sekiz olduğunu biliyoruz. Şekilde bu iki dikmenin paralel olduğunu söylediğimizde temel benzerlikten soruyu çözebileceğimizi fark ederiz. doksanın karşısında iki K'nın doksanın karşısında üç K'ya oranı eşittir sekizin X'e oranı yazılır. Buradan iki x eşittir yirmi dörtten dolayı x eşittir on ikidir. Cevabımız A şıkkıdır. otuz dokuzuncu örnek. Umut kare biçimdeki posterini aşağıdaki gibi iki yerinden katlamıştır. İlk katlamasını şekildeki gibi iki kenarın orta noktalarından geçen doğru boyunca yapmıştır. İkinci katlamasını ise şekildeki gibi bir köşenin iki katlama ekseninin orta noktasına gelecek biçimde yapmıştır. Buna göre son durumda görünen kısımların alanları toplamı posterin katlamadan önceki alanı oranı kaçtır? Katlamalarımızı geriye doğru açtığımızı düşünürsek ilk halimize dönmeye çalışacağız. Bu son katlanan parça ve bu da ilk katlanan parçadır.
Şeklin ilk durumunu elde ediyoruz. Parçalar kare şeklinde olduğundan dolayı arkadaşlar kat izi açıortay hikayesine girer bu durumda. Ben şu orta noktadan hareketle şu altta kalan parçada gösterdiğimde şuradaki parçaların A A şeklinde yazılabildiğini, eşittir çünkü dikkat et, bu arkadaş buraya geldiği için bu parçaların kendi içinde eşitliği söz konusudur derim. O zaman ben iki A iki olarak yazmış olurum. Burası da bizim için iki A'dır. Dolayısıyla buralar bizim için A ve buralar bizim için iki A olarak yazılacak. Geri üç A kalır. Toplam dört A dediğimiz için karenin kenarına. Ve buralara A ve buralara da iki A yazabiliyorum. Sonuç. Bana son durumda görünen kısmın alanı. Görünen kısımlarımız iki tane dikdörtgendir. Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı A çarpı iki A'dır. Diğer alanı da arkadaşım A çarpı iki A olduğundan dolayı toplam alanımız iki tane A kare artı iki tane A kare şeklinde yazılır. Bölü katlanmadan önceki son hal. Katlanmadan önceki halimiz arkadaşlar bir kare şeklindedir ve iki ikiden dolayı toplam dört A'dır. Yani alanı dört A'nın karesi olarak yazılacağından yukarıda dört A kare, aşağısı on altı A kare gelir. Bu durumda A kareler kurtul ve sadeleştir. Cevap bir bölü dört bulursun. kırkıncı örneğimiz analitik sorusu. Analitik düzlemde A on iki virgül sıfır, B iki virgül sıfır ve C sıfır virgül altı noktaları veriliyor. Buna göre A B C üçgenin alanı kaç birim karedir? Çizim yaparak sonuca ulaşacağım bir sorudur. Öncelikle arkadaşlar çizim için bir koordinat ekseni alacağım. Bu koordinat eksenlerime göre noktalarımı yerleştireceğim. İlk noktam on iki virgül sıfırdır. Yani x ekseni üzerinde bir nokta alıyoruz. Bu adamın on iki olması gerekiyor. A noktası, B noktası iki virgül sıfır. O zaman arkadaşım burası iki olmalı. Ve C noktası sıfır virgül altı. Şuraya da biz y ekseni üzerinde altı birim seçiyoruz. İşte bu üç noktayı birleştirdiğimde bana bu üçgenin alanını soruyor. Aradığımız üçgen geniş açılı bir üçgendir. Tabanı iki ile on iki arasından dolayı on birimdir. Yüksekliğimiz ordinat altı olarak geldiği için altı birimdir. Aradığımız alan arkadaşım on çarpı altı bölü ikiden bulunur. Cevabımız otuzdur. C şıkkıdır deriz. Evet arkadaşlar, Özdebir'in Şubat ayı denemesini bitirdik. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.